Gümrükte son günlerde altın avı yaşanıyor. Türkiye'ye gelmek istediler ama 2 gün arayla tam 1 kilodan fazla altınımız uçtu gitti. İlk olay 7 Ağustos'ta yaşandı. Fransa'dan yola çıkan bir karı koca Peugeot araçlarıyla gümrüğe geldiler. "Bizde bir şey yok, rahat olun" diyerek memurlara adeta meydan okudular. Gümrük memurları yedi mi? Hayır. Hepsi birer yalan dedektörü. El hareketlerinden, terlemelerinden, konuşma şekillerinden şüphelendiler ve aracı didik didik aramaya başladılar. Sonuçta yolcu koltuğunun arkasında yerde bulunan cepte saklanmış bir bez parçasına sarılı tam yarım kilodan fazla altın takıyı da ele geçirdiler. 13 bilezik, 2 zincir, 3 yüzük, 7 küpe. Yok yok. Peki sonra ne oldu? Sürücüye cezayı yapıştırdılar. Altınlar ise kalıcı olarak gümrüğün kasasına gitti. İşte böyle. Gelelim ikinci olaya. Bundan 2 gün sonra yine Fransa'dan Türkiye'ye giden bir çift bu kez Volkswagen araçlarıyla sahneye çıktı. Hani sanki aynı çiftmiş, bir Peugeot ile olmadı, Volkswagen'le deneyelim gibi ama değil tabii ki. Çiftler ayrı, senaryo ise aynı. Yine bizde bir şey yok diyerek gümrükten geçmeye çalıştılar ve yine detaylı incelemeye takıldılar. Bu kez altınlar daha kolay bir yerden, valizin içinden çıktı. Yarım kilodan fazlaydı. Kolye, zincir, bilezik, küpe, yüzük. Tahmin edin ne oldu? Sürücüye yine para cezası, altınlar yine kalıcı olarak gümrüğün kasasına gitti. Farklı arabalar, aynı altın macerası değil mi? Son bir hatırlatma. Değerli eşyalar da tıpkı nakit para gibi devredilebilir varlık. Yani sınırı geçerken onları beyan etmeniz gerekiyor. Büyük miktarda mücevher ya da değerli eşyaları bildirmezseniz bunları geçici ya da kalıcı olarak gümrüğün kasasına gitme riski var. Kısacası altınlarınızın gümrükte kalmasını istemiyorsanız beyan etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.